Bundan yaklaşık on iki sene önce Konsiad'la ilgili fikirler gelişti. İlk yapmak istediğim şey Konya'daki Konyalıları buluşturmaktı. Pardon, İstanbul'daki Konyalıları bir araya getirerek kendi arasındaki sinerjiyi artırmak, kendi arasındaki ilişkileri artırmak ve bu sayede de ticaretlerini artırmaktı. Daha sonra Konya şubemiz gerekliliğine inandık ve Konya şubemizi kurduk. Çok şükür burada da çok güzel işler yaptık. Daha sonra biliyorsunuz yaklaşık İzmir'de yaklaşık yüz otuz bin tane Konyalı hemşerimiz var. yüz otuz tane, yüz otuz bin tane Konyalı hemşerimizin olduğu yerde bir başkanlık olmasa olmaz dedik. Sağ olsun biraz sonra tanıtacak kendini hemşerimiz. Konya şubemizi kurduk. Antalya şubemizi kurduk. Onlar da biraz sonra size kendilerini tanıtacak. Ankara temsilcimizi atadık. Ee, Anadolu yakası, İstanbul biliyorsunuz çok büyük bir şehir. Karşıdan karşıya geçmek ciddi sıkıntı oluşturuyor. Anadolu şubesini ve inşallah çok kısa bir zamanda da Konsifet Federasyonumuzu kuracağız. Bunlara bir çatı görevi yapacak. Burada tek amaç ve en önemli amaç Konyalı hemşerilerimizin birbirlerine tanışması ve kendi aralarındaki ticareti geliştirmesi. Bunun haricinde Balkanlarda ciddi hemşerimiz var. Biz e, oralarda da ciddi seyahatler yaptık. Bir sürü çocuğumuzu sünnet ettik. İyi çalışmalar yaptık. Biz oraya gidiyoruz, nereden geliyorsunuz diyorlar. Biz Türkiye'den geliyoruz. Peki nerelisiniz? Konyalıyız. Aa, biz de Konyalıyız. Zaten Konyalıyız demesine de gerek yok. Oradaki anenevileri, yemek yeme şekilleri, duruşları, şekilleri bize tıpatıp benziyor. Değişen hiçbir şey yok. Onun için Balkanlardan da içimizde temsilciler var. Oradaki hemşerilerimizle de kaynaş, kaynaştık. Şu anda hedeflerimiz, en büyük hedeflerimizden bir tanesi Türkiye'deki altyapıyı tamamladıktan sonra yurt dışıyla ilgili ciddi çalışmalarımız olacak. Şu anda bazı ülkelerde temsilciliklerimiz var çok şükür. Bizim hedefimiz Konyalı hemşerimiz geldiği zaman, İstanbul'a geldiği zaman biliyorsunuz İstanbul Türkiye'nin